Birinci soru. Bir ortamda bulunan bakteri sayısı her bir saatin sonunda iki katına çıkmaktadır. Buna göre 16 bakterinin bulunduğu bir ortamda bir günün sonunda kaç bakteri oluşur diye sormuş. Öncelikle dedi ki bir gün 24 saattir. Şimdi kendimize bir örneklem oluşturalım. Yani şöyle. Başlangıçta 16 bakteri var. Bir saat geçerse 32 bakteri olmuş olacak. Bir saat daha geçerse 64 bakteri, bir saat daha geçerse 128 bakteri olmuş olacak. Bu böyle devam edecek. Ta ki kaç saat geçene kadar? 24 saat geçene kadar. Buradaki sayılara baktığımızda hep 2'nin kuvvetleri şeklinde ilerlemekte. Yani başlangıçta 2 üzeri 4, sonra 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri 7 diye ilerlemekte. Ve hep birer birer artmakta. Ben şimdi şöyle düşünüyorum. Başlangıçtan itibaren 1 saat geçtiğinde kuvvet 1 artmış. Başlangıçtan itibaren 2 saat geçtiğinde kuvvet 2 artmış. Başlangıçtan itibaren 3 saat geçtiğinde kuvvet 3 artmış. Peki benim kaç saat geçmesi isteniyordu benden? 24 saat. O halde diyorum ki başlangıçtan itibaren 24 saat geçerse burası 2 üzeri 4'ün 24 artmış hali olmuş olacak. Yani 2 üzeri 28 olacaktır. Şıklara baktığımızda cevabımız B şıkkı.